Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Kaygı bozukluğu hakkında bilmemiz gereken ilk şey şu. Birçok kaygı bozukluğu var. O K B, sosyal anksiyete bozukluğu, posttravmatik stres bozukluğu ve panik bozukluğu ve daha birçokları. Bir panik, bir kaygı bozukluğunu yaşıyoruz demek, diğer kaygı bozukluklarını da yaşayabilme olasılığımızın aslında olduğunu gösteren bir şeydir. Çünkü kaygı bozukluğuna meyilli olan kişi diğerlerinde yaşamaya adaydır. Kesinlikle olacak diye bir şey yok ama sanki dirsek teması devam ediyor gibidir. Dolayısıyla aslında O K B'si olan bir kişi, O K B konusunda tanı almış bir kişi, sosyal ortamlara girdiğinde de yine kaygı belirtileri gösteriyor olabilir. Performans göstermesi gereken durumlarda endişeleniyor olabilir. Bununla ilgili tanı almış olması veya olmaması bir şeyi değiştirmez. Veya farklı durumlarda. Dolayısıyla kaygı bozukluğu demek aslında bizim hayatla ilişkimizde kaygılanmaya meyilli bir ilişki kurma biçimimizin olduğunu gösteren bir şeydir. Bunu bilmemiz gerek. Bununla ilgili tedavi dersek ilaç tedavilerini bu anlamda daha ikinci hatta üçüncü planda tutuyorum. Çünkü kaygı bozukluklarında ilaç tedavileri o andaki sıkıntıyı, stresi azaltmakla birlikte bunu kabul edebiliriz. Kişinin hayata tekrar uyumunu kolaylaştırmak anlamında da faydası olabilir. Ancak tam bir tedaviden ne yazık ki söz edemiyoruz. Genelde relapse dediğimiz bir geri dönüş olabiliyor. Ancak asıl tedavi, asıl şifaya vesile olacak şey burada herhalde psikoterapilerdir. Psikoterapi çünkü başta da uzun uzun bahsettiğim bizim kaygılanmaya meyilli olan kişilik yapımızı aslında onarmaya yönelik çalışmalardır diyelim. Böylelikle kişinin karşısına çıkabilecek hayatında sonrasındaki mevzularda da bunlarla başa çıkabilme anlamında beceriler geliştirmesini, yeni yollar öğrenmesini ve hayata daha sağlam, daha sağlıklı bir şekilde bir bağ kurmasını psikoterapiler hedefler. Farklı farklı psikoterapiler var ama sonuç olarak hepsinin amacı kişinin bu hayatla olan ilişkisindeki patoloji, patolojik olan kısımları temizlemektir diyelim tabiri caizse.
Ee, kolay bir süreç olmayabilir. Uzun süreli bir tedavi bazen öngörülebilir. Ancak daha kalıcı olan tedavi psikoterapilerdir. Bunun dışında tabii benim gördüğüm tedaviyle daha iyi hissetmem ancak hasıl oldu. İlaç tedavisi kullandım veya çok kısa bir psikoterapi gördüm ve bu sıkıntılarımdan kurtuldum. Kesinlikle bu da görülebilir. Bu da olabilir. Ancak içten içe bilmeliyiz ki aslında bu kaygı bozukluğu geçmiş olsa bile benim kaygılanmaya meyilli olan yapım değişmedi. Dolayısıyla farklı bir olayda tekrardan başa çıkabilir, tekrardan bunlar ortaya çıkabilir. Bunu bilmeliyiz. Dolayısıyla biz hayatla bağ kurma anlamında kaygılanma eğilimimizi halletmeden tam bir iyileşme, tam bir şifa halinden de bahsetmek e, uzak olacaktır. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.